Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
There is nothing quite like match day inside a football stadium, especially when there's so much on the line.
Bugün Carabao Cup dördüncü turunda West Ham'la karşılaşıyoruz.
The build-up has been intense, and now we just in front of a packed house.
Oyuncular sahadaki yerlerini alıyorlar. Bu sene kendimizi sınamak için güzel bir test daha.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
West Ham mücadelesi ve West Ham maça başlıyor.
My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the comment and introducing the visitors lineup today.
Başarılar Salford City. Wega girdi araya.
Well, it's a flat four five one, which would suggest they're going to try and play on the counter-attack.
Wega. Wega ortayı kesti. Kafa vuruşu ve bir sıfır oluyor McLennan'le.
Finish of real class! Perfection! Incredible header!
Kendi yarı sahalarına hapsettik.
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
Çıkmaya zorladık. Hata yaptırdık ve kaptığımız topla bir sıfır öne geçiyoruz.
Played into just the right area, which makes it a fairly simple finish in the end.
Maçın erken dakikalarında McLennan'le.
It's a really good goal.
McLennan Morton'a doğru gönderdi. Morton sağ kanattan geliyor.
What can they do to stop him running at them?
Morton çok fazla oynadı topla, kaptırıyor topu Morton.
He read the situation defensively and did his job.
Wega tekrar girdi araya. Ya Morton, yapacağın işe sokayım ya.
No degree of difficulty at all for the
They now need to keep their focus as we approach half-time.
teammates to play it to.
Denen.
Well, he stopped them in their tracks.
Bu dibe inen toptan ayrılamıyor ya. Koltuk sevdası gibi anasını satayım. Terk edemiyorlar.
Lucas.
Hakikaten orada topu alan topla vedalaşamıyor arkadaş.
Now the pressure being exerted.
Ve maçın ilk yarısı sona eriyor.
Well, the managers will now deliver their half-time team talk.
Salford City McLennan'in golüyle bir sıfır önde kapatıyor West Ham karşısında.
We're at the end of forty-five minutes in this game. Edson Alvarez.
Alvarez'e, Alvarez'den Wilson.
And there to intervene.
Wilson'dan hatalı pas. Top bizde. Morton at, Morton sikerim. Aferin Morton.
Passing it through.
Wega'nın koşu yoluna çok güzel bir pas Morton'dan.
Can he finish?
Wega, Wega sol ayağıyla iki sıfır yapıyor altmışıncı dakikada.
Things for them.
Wega bomboş kaldı kaleciyle karşı karşıya.
Two in front.
Affetmiyor mister Wega. Hala presimiz devam ediyor. Daha farka gitme derdindeyiz West Ham karşısında.
Lucas Paqueta. Oh, big chance.
Bowen. Bowen uzaktan bir şut.
Nicely saved.
Kaleci Selvi.
Yet another tremendous save.
Başarılı oldu.
McElhinney.
McElhinney. Watt. Henry. Henry'den Wega. Wega Mallan'ın önüne bıraktı.
Waits on the pass. He's in behind the defence here.
Mallan ceza sahasına girdi. Mallan vurdu. üç sıfır oluyor.
Goal to settle the issue once and for all.
doksan artı ikinin birinci dakikası geride kalırken farkı üçe çıkarttık. Ve artık maç bitti. üç golle deviriyoruz West Ham United'ı.
Well, let's take another look. It's a really Well-timed pass to break the offside line. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Güzel paslarla geldik. Mallan rahat bir gol Mallan için.
What an emphatic finish that is.
Ve maçın son düdüğü geliyor.
three nil.
Salford City üç golle West Ham'ı kupanın dışına itiyor.
The home fans are jubilant. They are going through.
Well, that was unexpected.
Carabao Cup'ta yolumuza devam ediyoruz.
They were excellent all over the pitch. It was an outstanding display, and the game plan worked brilliantly.
Tebrikler Salford City.
Credit to the players and coach.
Carabao Cup maçında zafere ulaşan takım Salford City oldu. üç sıfır sonuçlanan tansiyon yüksek maçta kazanan taraf maça çıkarken kazanmayı hiç <laughs> ummuyordu. Gene amına koyacağım ya. Bir şekilde yine harika bir maç çıkarıp bu yıl turnuvayı kazanmasına kesin gözüyle bakılan turun mutlak favorisi West Ham takımını kupanın dışına ittiler. Amına koyayım, bizim aklımızdan geçenleri biliyorlar ya. Ummuyormuşuz. Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın Salford taraftarları.
The day is here. The match everyone has been talking about, and with good reason.
Bugün UEFA Avrupa Kupası'nda tekrar Rangers'la karşılaşıyoruz.
Two teams of strong pedigree, rich in talent, on the cusp of going head-to-head in a highly significant confrontation with so much to play for.
dokuz puandayız, altı puanda arkamızdalar.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Eğer bu maçı kazanırsak kesinlemiş oluyoruz gruptan çıkmayı. Ve Morton'la başlıyoruz maça.
I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and along...
Başarılar Salford City.
A solid back four, two holding midfielders, three creative players in advance of them, and a mobile centre forward.
McLean'i Watson'a bıraktı. Watson'dan Morton. Morton McLean'e.
It's a good team.
McLean'i faul. Sert bir faul var orada.
You can't really tackle like that and expect to get away with it.
Sarı kart çıkıyor.
Booking to come, you would think.
James Tavernier sarı kartı görüyor.
Well, the referee has taken note.
Wega topun başına geçti. Geri bas. Geri bas. Aferin. Wega geliyor. Wega vurdu.
It's a fierce effort.
Savunmadan sekti. Vega'nın önünde kaldı top.
Well, not the ideal free kick and straight into the wall.
Wega ceza sahası içerisine girdi. Wega ortayı kesti. Watson vurdu. bir sıfır oldu. Dakika on yedi.
They have
Ryan Watson.
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box, begging players to attack it.
mister Wega dönen topu böyle aldı. Ceza sahasında sıfıra doğru indi.
But how is he allowed that much time and space?
Watson bomboş.
He doesn't even have to jump to head it in.
bir sıfır.
It's a good finish, but terrible defending.
Watson. McLean'i. Watt.
Elliot Watt.
Watt'tan Wega. Wega Morton'a bıraktı.
It should be.
Morton Wega'ya. Wega. Wega aşağıya insene Wega.
Goes down the shot.
Aşağıya insene Wega.
They won't complain about.
Tüm ensesinde. Wega aldı topu. Wega. Wega kaleyi gördü. Şutunu çekti kalecinin üzerine.
Referee has given a threat over for now, it seems.
Savunmamız yerini aldı. Hızlı çıkamıyorlar. Bu da bizim için avantaj oluyor. Rahat rahat kalelerine gelip gidebiliyoruz.
Decent looking pass.
Sol kanatta Yılmaz.
Patience and persistence on the passing front to name them finding an equaliser.
Danilo ceza sahasına şutu ve filelerde top.
To square the game!
bir bir oldu kırk dördüncü dakikada.
Stuff.
See it again. Good run, great strength, and a composed finish under pressure.
Ve rahat rahat girdi ceza sahasına.
That's a top-class goal.
bir bir.
For stoppages.
Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
And there it is, the half-time whistle, not in position to move on to the knockout stages.
İkinci yarıda tekrar görüşmek üzere. Salford T V ekranlarından ayrılmayın.
Well,
Tekrar merhaba sayın seyirciler. Rangers başlıyor ikinci yarıya.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second counter-attack could be on.
Üstün olduğumuz bir ilk yarıda maalesef golü önleyemedik ve güzel bir müdahale Wilson'dan Watson.
But City unable to hold on to the ball.
Watson kaptırdı. Bu dakikalarda bir çekişme var orta alanda. Top bir orada bir bizde. Morton şimdi.
We're into the final half hour.
Morton Wega'ya. Wega tekrar Morton'a. Morton pası McAleny. McAleny Wega'da kaldı. Wega Watson'a bıraktı. Watson ceza sahası için havalandırdı ama out.
And off target in the end. Will be a goal. Well, this looks really productive. What can they do from this position? Well, the supporters think it's on.
Danilo vurdu. Üstten dışarıya gitti.
What a nearly moment. Just over the top.
Danilo'ya çok şans vermemek lazım. Etkili şutları var.
Vassell.
Jason. Sert kimse.
The referee has decided that two additional minutes are in order.
Mallan Wega'ya. Wega Hendry'e tek pasla gönderdi. Hendry ceza sahasına girdi. Mallan'a çıkarttı.
Could be the moment.
Mallan pası McAleny.
Oh, good save.
Korner. Mallan keşke sen vursaydın.
Well, this corner could.
Wega kullanıyor köşe vuruşunu.
Now setting it in.
Kalecide kaldı top. Ve maçın son düdüğü geliyor.
And there it is, the full-time whistle.
Yenişemiyoruz Rangers'la.
Well, they can't be separated, and goals very much part of the equation.
Rangers bir, Salford City bir.
Stuart, as always, interested to get your final analysis.
Bir puanla yetineceğiz. on puana çıktık. Artık Avrupa Kupası'nda üst tur bizi bekler.
well, Derek, it was a really good game between two evenly matched teams.
Her şekilde çıkacağız bu gruptan.
Both had their moments, but neither side really deserved to lose this one.
Tebrikler Salford City. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Reading. Ligin orta sıralarındaki Reading'le karşılaşıyoruz. Avrupa Kupası'nın yorgunluğuyla bir sıfır kaybediyoruz. Portsmouth'ta berabere kalmış. Hala lideriz. Ligin orta sıralarındaki Rotterdam'la iki iki berabere kalıyoruz. Gol yemeyen maç lideri. iki maçtır üç gol yedi amına koyayım. Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
A game that speaks for itself in so many ways.
Bugün ligin dördüncüsü Plymouth'la karşılaşıyoruz.
A stadium bursting at the seams with excitement.
Takımımıza başarılar diliyoruz.
Terrific teams ready to give it everything, even for a brief second.
Evet, sahada yerimizi aldık.
Welcome, everyone, on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
İlk düdük geldi. Plymouth maça başlıyor.
My name is Derek Ray, and I'm joined by Common Play is over.
Başarılar Salford City.
Pulls it back.
Wega vurdu. bir sıfır oluyor otuz üçüncü dakikada.
Opener, and now they can celebrate.
Güzel geldik rakip sahaya kadar.
He's shown outstanding vision to find the perfect cutback and then through on goal.
Henry bekletmeden Wega'ya, Wega bekletmeden filelere.
You never really had any doubt he wouldn't slot that away. It's a cool finish.
Wega aldı topu ama adam bok çuvalı gibi önünde olunca geçemedi.
Again, second half is underway here.
İkinci yarıya biz başlıyoruz. Wega McLennan'in koşu yoluna doğru gönderdi topu.
Oh, great vision.
McLennan ceza sahasında. McLennan topu düzeltti.
Going to try.
Şutunu çekti. Korner.
Oh, a smart stop.
Watson.
Ryan Watson.
Henry. Wega. Wega rakibinden sıyrıldı.
And he's in.
Wega Watson'a bıraktı ama dönen top bir karambol orada, savunma uzaklaştırıyor.
Must finish. And still danger here. Terrific piece of anticipation.
What an atmosphere we've got inside this stadium. The fans are driving the players on here.
Watson'dan Wega.
Surely they're going to have...
Wega sıyrıldı, içeriye girdi.
Hang on a minute, Stuart.
Wega vuruşu iki sıfır oluyor.
Opportunity unfolding.
seksen ikinci dakikada mister Wega paslarını verdi verdi.
Oh, it's in! And that might be the goal that clinches it for them.
Kimse atamayınca en sonunda kendisi değerlendirdi bu pozisyonu, iki sıfır.
No looking back now, surely.
Kolay bir maç oldu.
So back underway with the lead standing at two.
Rahat bir maç oldu bizim için. Ligin dördüncüsü rakibimiz ama gerçi bu ligde herkes bizim için kolay.
Angel.
Ve maçın son düdüğü geliyor.
The referee blows for full time.
Salford City iki, Plymouth sıfır, üç puanı alıyoruz.
It ends in a victory for the home team. No complaints from the fans here.
Tebrikler Salford City.
Well, Derek, they were better than their...
Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
The magical feeling of match day and the desire to lose yourself in the moment.
Bugün Emirates Cup'ta ikinci turunda Walsall'la karşılaşıyoruz.
That's what today is. Not to mention the eyes of the...
Hakemin başlangıç düdüğünü bekliyoruz.
Hello and welcome. And I can tell you it was a dry walk to the gantry today.
Düdük geldi. Ve başarılar Salford City.
No rain in sight. Intense pressure.
Gili aldı topu. Wega. Faul.
And at this moment, because the referee has pointed to the spot, penalty coming up.
Penaltı. Penaltı mı? Penaltı, penaltı, penaltı. Topsuz alanda yerde kalıyor Henry.
And into the box he goes to
Saçma sapan bir müdahale. Wega topun başında.
this to make it one nil.
Wega geldi. Wega vurdu.
And confidently converted.
Ve bir sıfır oluyor. onuncu dakikada mister Wega ile öne geçiyoruz.
Fine play, and maybe it'll set something up. Trying to really get at the opposition here.
Bir şut denemesi dışarıya.
Well, just centimetres up.
Alvarez. Alvarez'den Allen. Allen içeriye Johnson'a. Johnson.
Still trailing, but they're upping the pressure.
Ve topu filelerimizde görüyoruz.
And a goal, the equaliser.
yirmi dördüncü dakikada bir bir oldu.
Superb entertainment.
Hutchinson. McAleen'den Wega.
Vega. The fans want to see a shot.
Wega kontrolünü kaybetti. Hendry'e bıraktı.
Is this the moment?
Offside. Offside, offside.
In it goes! Excellent refereeing. Advantage in operation.
Wega aldı topu.
Textbook closing down, and now they're on the attack.
Wega arka direğe doğru. McAleen'in kafa vuruşu iki bir oluyor. otuz altıncı dakika.
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross.
Wega topu çaldı.
It's inch perfect, but just look at the space he has.
Ceza sahasına yöneldi. Ortası McAleen'i rahatça vuruyor kafayı.
Doesn't even have to jump.
iki bir oluyor maç.
Of course it's a good finish, but the market...
Şimdi Wega. Wega rakibinden sıyrıldı.
Good technique displayed.
Wega ondan da sıyrıldı. Wega Henry'e bıraktı.
Trying to open them up. Oh, good reflexes from the keeper, and the danger averted to be better.
Henry vurdu. Kaleci kornere tokatlıyor topu. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
And so it is, the first half story has been written.
Salford City iki, Walsall bir. Watson.
Conor McAleny.
McAleen'e, Watson.
Now breaking at pace, potential danger.
Wega'ya. Wega. Wega hızıyla ilerliyor. Wega topu çekti. İçeriye bıraktı.
There's the fullback.
Henry'nin şutu.
And there it is, the goal they wanted for security.
üç bir oluyor. elli ikinci dakika. Bu sefer Henry'nin golü sayılıyor.
They lead can breathe that bit more easily.
Here we can see it again.
He's shown outstanding vision to find the perfect cutback, and from there, he never looked like missing.
Wega böyle çekti topu. Pas Hendry'nin önüne. Hendry bomboş penaltı noktasından topu ağlarla buluşturuyor.
That's a lovely goal.
Gollum Hendry.
Elliott.
Elliot Wega'ya hatalı bir pas.
Possession lost.
Hendry. Wega Hendry'ye. Hendry vurdu. Korner.
Well, it looks solving the problem. Now can they make something happen?
Wega ortayı kesti.
Crossed into the penalty area.
Hendry'nin vuruşu dört bir oluyor.
Oh, such an elegant finish!
altmış üçüncü dakikada Gollum Hendry.
How about that on the volley? And the ball with Hutchinson.
Üst sıra yakın olan taraf biziz ve hakem son düdüğü çalıyor.
And that's it, the final whistle, and the hosts will go through.
Salford City Walsall'i dört bir ile kupanın dışına itiyor.
Well, what a good attacking display that was. The passing, movement and creativity were of the highest quality.
Bekle bizi F A Cup. Bu sene de alacağız seni.
They'll certainly be confident going
Ligin ikincisi Portsmouth'la karşılaşacağız. Çok keyifli bir maç olacak. İki takım şampiyonlukta birbirleriyle yarışıyorlar ama puan farkıyla avantajlı taraf. Puan farkı da yok ki. üç puan fark var. Yani üç puanla kaybedersek gene averajla birinciliğimiz devam eder. Lig şampiyonluğunun kime gideceğini belirleyecek dev maçta Portsmouth Salford City takımını konuk ediyor. Birinci ile ikinci arasındaki maç bütün ülkeyi ekran başına kilitlerken uzmanlar karşılaşmanın beklenen kalitede geçeceği görüşünde birleşiyor. Alınan duyumlara göre özgüveni son derece yüksek olan Portsmouth, lig liderine büyük bir darbe indireceğine inanıyor. Diğer taraftan zirvedeki Salford City sezon sonu yaklaşırken üç puan alması durumunda çok iddialı bir konuma geleceğinin farkında. Kırılma anı Portsmouth için. Eğer kaybederlerse muhtemelen yarıştan düşeceklerdir ve biz Salford City olarak rahat rahat ligin sonuna kadar devam edeceğiz gibi duruyor. Göreceğiz. Merakla bekliyoruz maçı. Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın Salford taraftarları.
All eyes on one man. He scored four in his last three.
Bugün Portsmouth'un konuyuz.
What will he produce today?
Ligin ikincisi. Aramızda üç puan fark var. Bugün Portsmouth'u devirip lig yarışından düşürmeye umuyoruz.
It was a great privilege to be here on the South Coast, in particular at Fratton Park.
Oyuncular sahada yerini aldı. İlk düdük geldi ve Hendry'nin vuruşuyla Salford City'miz maça başlıyor.
I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
Başarılar Salford City.
And coming up for you very shortly, live action from League One.
mister Wega herkesi geçti. Ceza sahasına girdi.
Stuart, what are your expectations for today?
Wega topu çekti. Wega Hendry'ye bıraktı.
Well, thanks, Derek, as always.
Hendry savunmadan sekiyor top.
The scene is set, two good teams, with an attacking four five one formation, with three players in advance and two holding midfielders.
Colwill hatalı bir pas. Top bizde. Burdo'dan McAleny.
But it's important that the wide players come in field to join the centre
McAlany'den Wega. Wega faul var.
Based on that challenge, you wouldn't be at all surprised if the referee reaches for his pocket.
Sarı kart çıkıyor.
So we have an early booking here to
Foley.
Out there.
report.
He's not going to take any messing about.
mister Wega topun başında. Wega geldi. Wega şutunu çekti.
And never in any doubt from the keeper.
Kaleci için kolay bir top. Zayıf bir vuruş oldu.
Colwill.
Colville'dan Bishop. Bishop'un zayıf vuruşu.
Run of the mill as saves go.
Kalecimiz Selby'de kalıyor.
Well, he has options available.
Watson. McAleni'ye. McAleni. Garabet'e döndü. Garabet yerde kaldı. Hakem avantaja bıraktı.
Can they forge ahead?
Bir pas. Wega. Wega ne yaptın Wega?
And you've got to credit that magnificent piece of defending.
Wega ne yaptın Wega? Vursana Wega.
Well, that clearance, the low.
Sağ kanattan geldiler. Bishop.
Colby Bishop.
Bishop.
And he's broken free.
Colville'e. Colville'den bir şut.
Well, I must say, that goes down as a very...
Selby'de kalıyor. Scully. Pek.
Marlon Pack.
Wega girdi araya. Wega Hendry'e bıraktı.
Well timed tackle.
Hendry tekrar Wega'ya döndü. Wega tekrar Hendry'e. Henry tekrar Wega'ya.
Passing it through.
Wega'nın şutu bir sıfır oluyor kırk dördüncü dakikada.
one nil it is. They've been pushing for the opener, and now they have it.
Henry ve Wega ikilisi alver yaptılar. En son Wega filelere gönderdi topu. İlk yarının sonuna gelirken bir sıfır öne geçtik. Bizi rahatlatacaktır.
Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal, but there's still plenty to do from here. He hits it so well, though.
Wega gelişine vurdu topa.
Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time. It's a great strike.
Kaleci yetişemiyor. bir sıfır.
Derby County match. Alex Scott has the information for us.
Güzel aldık topu. McLennan. McLennan sağ kanattan geliyor. Önü bomboş. Wega'ya. Wega.
Thanks for the update, Alex.
Watson'a. Watson Wega'ya.
Got to be!
Wega vurdu.
And a goal to increase their advantage to two all.
iki sıfır oldu. Dakika elli üç. mister Wega.
That little bit of a cushion. Now it's all about keeping the concentration.
İkinci yarıya da golle başladık. Portsmouth taraftarı kızgın.
Well, as you can see, not much power, but great accuracy. He made that look so easy, didn't he?
Dakikada taraftarımızın sesi duyuluyor. İşte gol. Watson.
Watson.
Wega'ya. Wega sağ kanatta McLennan'ın önüne bıraktı.
Space here on the flank.
McLennan. McLennan Wega'ya.
Teammate available.
Wega Watson'a bıraktı.
It could be. Well, getting in the way.
Watson vurdu. Kalecileri başarılı.
Superb save.
Korner.
Change now.
Wega kullanıyor köşe vuruşunu.
Trying to pick out a teammate.
Penaltı noktasına doğru savunma uzaklaştırdı.
Wasn't a great clearance.
Top Watt'ta. Wega havalandırdı. Hendry vurdu.
Oh, great header.
Korner.
Smart stop, though.
Baskımızı iyice arttırdık. Farkı arıyoruz. Wega kullanıyor köşe vuruşunu.
Oh, that's not a good clearance.
Savunma uzaklaştırıyor. Bir şut.
Oh, the keeper made it look routine.
Kaleci
It was anything but. Cuts it back.
Mallan. Mallan vurdu. Yandan dışarıya gitti.
Well, just narrowly wide of the post that time.
seksen dokuzuncu dakika. Ve maçın son düdüğü çalıyor.
And so the final whistle here.
Salford City iki golle üç puan alıyor ve Portsmouth'la aradaki puan
The visitors come out on top, Stuart.
Well, Derek, they were dominant in most aspects of the game, particularly in that midfield area, and they also looked threatening in the top result for them.
farkını altıya çıkarıyor. Seyirciler çoktan gitmiş. Seyircilerin güveni yok takımlarına. Bu ligi de alacağız. Kimse umutlanmasın. Bu lig şampiyonu da biz olacağız. Tebrikler çocuklar. Çok güzel bir galibiyetti. Wega Salford City adına müthiş bir performans sergileyerek iki gol attı ve takımını Portsmouth karşısında iki sıfır galibiyete götürdü.